Asgari ücretliye ara zam, emekliye ise refah payı yok. Çalışma Bakanı Işıkhan zordaki milyonlara kapıyı kapattı. Asgari ücreti Aralık'ta konuşuruz. Emekliye ekstra artış yok dedi.
Şimdi eğer siz bu söylediği lafı yanlış anlıyorsanız size sıkıntı var. Herkes için söylüyorum. Şimdi asgari ücret diye diyelim ki beş bin lira daha zam yaptılar. Düşünüyoruz ya, konuşuyoruz yani.
Evet.
Fikrimi söylüyorum. on yedi bin lira olan asgari ücret oldu yirmi iki bin lira. Öyle mi?
Evet.
Sen şu anda kaç, kaç liraya oturuyorsun diyelim ki evinde? yedi bin liraya ya da on bin liraya.
Evet.
Otomatikmen senin evin on üç bin lira olur, bilir misin?
E olacak tabii.
Asgari ücret art, arttıkça fiyatlar da artıyor.
E artıyor zaten.
Kardeşim bunu niye çözemediniz ya?
<laughs> E tabii canım, yani bunu yaşamıyor muyuz?
Bunu niye çözmüyorsunuz hala ya?
E, artacak yani.
Kardeşim ya. Bu devletin, hükümetin, cumhurbaşkanının etrafında akıllı bir adam yok mu ya? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın etrafında akıllı bir adam yok mu kardeşim? Allah Allah. Asgari ücret tespit komisyonunun içerisinde zeki bir adam yok mu ya? Asgari ücreti artırdıkça fiyatlar arttı.
Her şey artacak tabii.
Allah Allah.
Çok doğru.
Sen onu artırdıkça öbürleri de artırıyor. Ekonomi böyle zora girdi ya. Anlasanıza ya.
Evet, evet. Maalesef.
Ya bugün Gaziosmanpaşa'da üç bin liraya olan şey kiralık daire Gaziosmanpaşa'da. Lan bugün otuz beş bin lira oldu.
otuz beş bin.
Oğlum iki senede üç senede nasıl oldu lan bu?
Çok kötü Kerim Bey.
E sen tamam mı işçiyi memnun edeyim, şunu memnun edeyim, bunu memnun edeyim diye zam yaparsan Asgari Ücret Tespit Komisyonu diye bir komisyondaki adamlar hepsinin tuzu kuru, hepsi de aylık yüz elli iki yüz bin lira aylık geliri var. Hepsi bir yerin başkanı. Onlar senin halinden anlar mı bile kardeşim? Anlamaz. E sen ipin ucunu bunlara bırakırsan işte sonuç bu olur.
Sonuç bu. Sonuç bu maalesef.
E şimdi emekli. Tamam. Emekli zor da, emeklinin sıkıntısı var. Emekli zor şartlarda, tamam mı? Yaşıyor. Şükrediyor. Bak emeklinin yarısı şükrediyor, yarısı da bu devlete küfrediyor. Nasıl Kerim Akbaş? Ediyor. Kulağımla duyuyorum. Ama bize bu emeklilerin içerisinde, on altı milyon emeklinin içerisinde geçtiğimiz günlerde de söyledim, bir milyon altı yüz tane de asalak var.
Bu ülkede hiçbir iş yapmamış. Emekli olmuş.
Yemiş, içmiş.
Yemiş, içmiş, geçmiş, devlete küfreden. Bunların içine devam eden. Bir de formaliteden kocasını boşamış. Babasının maaşını alan, yüksek maaşını. Yine de kocasıyla aynı evde yaşayan sahtekar emekli de var. Yok mu? Var.
Evet. Ya tabii.
Yani bütün emekliler de emekli değil. Bütün emeklilerde de vicdan ve merhamet yok. Bütün emekliler de melek değil. Adamın bir tanesi medyaya çıktı ya. Adam çekiyor. yetmiş yaşında. Ben diyor bu devlete ceza vereceğim diyor. Ben yetmiş yaşındayım. Yarın ben öldüğümde devlet diyor. Eşek gibi diyor. Benim maaşımı ödemeye devam etsin diyor. yirmi beş yaşında bir kızla evleneceğim diyor. Al. Bu da emekli. Bu emekli nasıl bir emekli? Hıyarın biri. Ben söyleyince ağzını bozdu diyorlar.
Evet.
Oğlum markete giriyorsun. Marketin etiketinde salatalığın orada da yazıyor. Birinde salatalık yazıyor, birinde hıyar yazıyor. Hıyar diye bir şey var işte. Benim söylediğimde niye alınıyorsunuz? Pazarda adam bağırıyor. Hıyar yirmi lira diye. Ona niye bir şey demiyorsunuz? Ben buradan hıyar deyince kızıyorsunuz.
Evet.
Hıyar deyince sizin aklınıza ne geliyor ya? Pazardaki salatalığın küçüğü lan hıyar.
Evet. Ya tabii insan anladım, anladım Kerim Bey.
Sen anladın benim dediklerimden? Ne anladın Allah aşkına, anladım anladım.
<laughs> Ya tabii biz insanlar e, diyoruz ya hep dünyaya bir kere geliyoruz, hayatı yaşayalım.
Ne anladın? Hmm.
Hayatı tabii ki yaşayacağız. E, Allah kimseye ne sağlığına zeval versin, ne huzuruna, ne huzuruna.
Şu an yaşamıyor musun sen? Şu anda yaşamıyor.
Oraya geleceğim, oraya geleceğim.
Kimse yaşamıyor mu? He.
Şimdi dedik ya yediler, içtiler, gezdiler, işte ev bark sahibi olamadılar.
He.
Bunlar tabii ki e, bunları da düşünmek gerekiyor. En basit kendi ailemden biliyorum. Yani e, çok harcamalarımız var mıydı? Yoktu. Çünkü ayağımızı yorganımıza göre uzatmayı öğrendik.
Hangi ayağın?
İki ayağımızı da.
Ha tamam.
İki ayağımızı da.
Biri dışarıda kalırsa olmuyor.
Yok, olmuyor. <laughs> Yani o zaman ipin ucu gidiyor. Daha o çocukluk döneminden başladı bizim bu hep bir kenara bir kenara.
Evet.
Ne oldu? Ev sahibi oldular. Şimdi öyle insanlar var ki geleceğini düşünmeden, hani bazen de diyoruz ya, ya bugünü yaşa, gelecekte ölür müyüz kalır mıyız? Onu e, Allahu Teala bilir. Ama bir yerde bir şekilde bir şeyler de yapmak gerekiyor.
Çok güzel bir cümle kullandın. Allahü Teala.
Allahu Teala, evet.
Aferin kız sana. Vallahi gözüme girmeye baktın. İzmirlisin, İzmirlisin, solcusun, molcusun ama.
<laughs>
Vallahi yine de Allahü Teala'yı güzel söyledin ha. Aferin sana.
Vallahi on numara e, bir laf ettin.
Teşekkür ederim.
Cümleyi düzgün kullandın. Güzel bir puan aldım benden yani. E devam et bakalım.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Yani onu diyeceğim tabii hayat şartları zor. Dediğiniz gibi kiralar,
<laughs> Hayat zor değil kız. Siz kendiniz zorlaştırıyorsunuz.
şartlar yok, şartlar zor Kerim Bey.
Ya zor ne zor ya.
Yani bir kalıp peynirden tutun şimdi insanların hepsi artık yiyor, her gün ben yemiyorum yani her şeyin azını tercih ediyorum her zaman ama hakikaten zor hayat şartları.
Ne? Sanki her gün peynir yiyorsunuz. <laughs> Ee? Ee? <laughs>
Ben bakıyorum e, çoluk çocuk aile, hele kalabalık aileler, hele çocuklarını okutan aileler, o üniversiteye giden çocuklar hem çalışıyorlar, onları çok takdir ediyorum.
Tabii tabii. Tabii hem çalışıyor hem okuyor hepsi.
Tabii hem ama çocuk evet.
Hepsi de öyle değil mi?
Bütün nerede garson, bakın ben İzmir'de, İzmir'e de gittim.
Ya abla. <laughs>
Orada çalışan gençlere ben sohbet etmeyi severim.
Ya sanki bütün üniversitede okuyan öğrencilerin hepsi de mi çalışıyor ya? Gözünü seveyim ya.
Ya hepsi değil tabii de genelde doğru doğru ama genelde garson olarak başlıyorlar.
Yüzde beşi, yüzde ikisi, yüzde üçü ya. Allah Allah. He.
Gencecik çocuklar konuşuyoruz tabii teşekkürler sohbet ediyoruz falan. E, diyorum okuyor musunuz evladım? Evet e, okuyoruz diyorlar. Yani bu çok güzel bir şey. Ekmeklerini harçlıklarını çıkartıyorlar. Öyle evlatlar da var. O yüzden e, hayat zor, şartlar zor.
Ya hayat zor değil arkadaş ya.
Dediğinize dediğinize size kolay, size kolay.
Allah'ım ya. Hala hayat zor diyorlar. Hayatı siz zorlaştırıyorsunuz ya.
Ama size kolay olduğu için kolay geliyor Kerim Bey.
Nasıl kolay olduğu için.
Şimdi herkesin şartları, şimdi sizin durumunuz hani nasıl anlatayım, şartlarınız, hayat standartlarınız, herkesin standardı farklıdır. Benim standardım farklıdır, sizinki farklıdır.
Kızım ben bir, bir, bir memur çocuğuyum lan. Ben sıradan bir adamım kız.
O ayrı bir şey, tamam.
Ben de asgari ücretli gibi çalışıyorum. Asgari ücretli gibi yaşıyorum kız.
O kişilik karakter o ayrı bir şey. Ama kimi ticaret yapar, kimi memurdur, kimi esnaftır, kimi hamaldır, hamaldır. Yani kimi inşaat sektöründe ustadır.
Şimdi böyle niye söylüyor? Bilmiyor da. <laughs> Ben her gün e, bir giydiğimi bir daha giymiyorum ya.
Yani neyi bilmiyorum.
Sen beni zengin sandın herhalde.
Ay, zenginlik ayrı bir şey.
Benim evimde on bin kıyafet var.
Zengin, ben zenginliği parayla ölçmem.
Zamanında almışım ben.
İnsan olun yeter.
Onları giyiyorum. Ben zengin değilim ki.
Olabilir. Zenginlik şey maddi olarak zenginlikten bahsediyoruz.
Evet.
Ha, yani o orasını ben orasını işte onu diyorum ben de insanın yüreği zengin olsun, gönlü zengin olsun.
Benim gönlüm zengin.
Öbür türlü zengin olmuşsunuz, adam olamamışsınız yani. Bir aileye sahip olamamışsınız. Ne yazar?